Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün araba vs değil, hiçbir şey değil. Kilitten kurtulma oynayacağız arkadaşlar. Böyle Ecem yazıyor. Arkadaşlar tahmin edin kim var? Çeken kişi sen konuşma. Bildiğiniz annem var. Ecem adı, yani Ece. Anahtardan belli. Benim de vardı arkadaşlar. Kuğu kırıldı. Utku'nun kuğusu kırıldı. Yeni alırız.
Utku aldı.
Yeni alırız değil mi anne?
Alırız.
Evet arkadaşlar, bugün kilitten kurtulma oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün değişik bir oyun.
Bunu kilitlemiyorum. Burası kırıldı.
Evet. Maalesef.
Bir bıraktım, kırıldı arkadaşlar.
Ağır geldi.
Dün ne güzel olmuştu. Evet arkadaşlar. Haydi kurtarmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bu küçükle denemem lazım. Hemen hemen şuradan alalım. Evet arkadaşlar, birinci seviye başarılı. Özgürler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle alacağım. Dur.
Burada kırılır, oraya asma. Şey de kırılır, masa kırılır.
Niye?
Bırak, asma oraya.
Nereye asam? Şuraya asayım mı?
Kilidi mi? Şuraya koy yerine.
Hayır, şimdi seviyeler olacak ya. Seviye seviye gidiyoruz.
As.
Evet, anne ne unuttuk?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun, like atın. Şimdi anne buraya asıyorum, tamam mı? Gücü yetmez ki buna. Neyse arkadaşlar, yine aynı ben aynı yapacağım. Bu sefer mezure var mı? Mezure ile yapak. Mezure nerede?
Orada asılı.
Evet arkadaşlar, mezuremi böyle geçireyim. Hemen açıyorum. Kaç dakika video?
2,5.
Yani 2 dakika 30 saniye.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, geçiriyorum. Hemen şöyle bağlayayım. Neyse arkadaşlar, kilidimi de yerleştireyim.
Kilitlense zor kilitleniyor arkadaşlar. Neyse kilitlemeden yapsam.
Öbür küçük kilidi al.
He? Aynen onlar kapanıyor direkt. Evet arkadaşlar, bununla deneyeceğim. Hadi. Şu mezureler varken. Evet arkadaşlar, denemem lazım.
Mezuresuz yerden getirsen anneciğim.
Mezuresiz derken her yerde mezure. Şöyle çekeceğim.
Çek ha, onları kenara çek.
Evet arkadaşlar, çektim mezureyi. Kilitlense artık. Kilitlendim mi? Kilit oldu mu?
Şükür.
Sonunda arkadaşlar. Ne kilitlenmedi ama ölüm.
4 dakika oldu.
Ne?
4.
Yalan atma.
Evet.
Şimdi ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burada gazoz var.
Of, araba koktu çok kötü. Kenan da açtı bunu.
Ne?
Arabanın benzini koktu.
Ne benzin be? Bana benzin gelmiyor. Evet arkadaşlar, kurtarmam gerek. Şunu hemen koy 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 koy. Hayır hayır hayır. Yanlış yanlış. Evet arkadaşlar, başarılı. Şimdi bundan kurtaracağım. Arkadaşlar bir de bunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız 3 like atın. Kurtulacak arkadaşlar. Bir de bunu biz tabletten çekiyoruz. Tablet kısa çektiği için videoları yavaş yavaş çekiyor. Ve arkadaşlar kurtardım.
Aferin sana.
Videolar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de benim Brawl Stars kulübüm var. Sonsuzluk gücü diye. Evet.
Benim haberim yok.
Ha?
Benim haberim yok.
Ha, evet. Yok. Arkadaşlar sonsuzluk gücüne gelmeyi unutmayın. Açıklamada linkini vereceğim size. Vereceğim.
Vereceğim.
<laughs>
Sana link vereceğim.
Şunu yapma artık. Kilit nerede? Ha? Kilitli yapacağım arkadaşlar bölümleri.
Bitiyor mu video?
Ha? Ne?
Video bitiyor mu?
Yok. Daha var. Ders yaparken uykum gelmiyor. Videolarda geliyor ama. Bu sefer arkadaşlar çok da zor değil mi? 5. seviyeye atladım kendime. 2 level atladım. 2 kilit yapayım mı?
Yok.
2 tane kilit birden. Şu geçse aradan.
Çok zor değil mi anne?
Hı hı.
Evet. Ya bismillah, iki kilit. Kaldırınca tek elle.
Maşallah güçlüsün.
Ben kaslı adamım tabii. Zayıf olsam arkadaşlar kaslıyım ben. Bayağı ağırları kaldırmam ama. Şimdi anahtar geçmiyor arkadaşlar. Hı. Dur, gördüm. Hemen açmalıyım. Evet hadi. Açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Öbürkünden bir tane daha var.
Dikkat et kilitleri anneciğim, kırılmasın.
Açılsam açıl. Öbürkünü deneyeceğim arkadaşlar. Açılmadı değil mi anne?
Hı hı.
Hadi.
Anneciğim anahtarı kıracaksın.
Tamam.
Kalacağız sonra dükkanı kilitlemeden.
Ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Açılmayacağı tuttu. Kaç dakika anne?
İstersen ben açabilirim.
Ha?
Ben açayım mı?
Tamam aç. Seni çekeyim mi?
Çekme beni.
Niye?
Yavaş.
Evet arkadaşlar, annem açacak şimdi. Seviye sen yapıyorsun anne şu an. Tamam. Dur anne, öbürkünü ben deneyeyim. Anne öbürkünü ben.
Bununla dene.
Ha?
Bununla.
Tamam. Al anne kamerayı. Kendimi çekiyorum. Bununla deneyelim. Evet arkadaşlar. 3 tane gizli anahtar varmış. Ha? Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun, like atın. Hoşçakalın. <laughs> Montaj arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.